Asya Dedektör Teknolojilerinden herkese selamlar. Bugün sizlere BİONİC A T dört Pro alan tarama sisteminin tanıtımını yapacağım. BİONİC A T dört yüz metre ile dört yüz metre uzak mesafeyi tarama özelliğine sahiptir. Çift frekans kutusu olan bir sistemimiz, bele takılan bir topraklama sistemi vardır. İki tane toprağa çakılan çivi sistemi, tekli kullanım antenleri, tekli tutuş aparatları mevcuttur. Şimdi öncelikle cihazımızın nasıl kullanıldığını ve tutuş yöntemlerini gösterelim. BİONİC A T dört Pro pakette iki tane sistem kutusu bulunmakta. İçinde özel bir devre sistemi vardır. Yani istediğimiz frekansları ayarlayabiliyoruz. Buradan açarak bir gösterelim. Belimize takılan sistem kutusu buradan açtığımızda ışıklarla gösterge vardır. Altın, gümüş, metal ve boşluk. Altında bırakalım. Cihazımız iki yıl garantili, beş yıl parça garantisi vardır. Burada diğer sistem kutumuz var. Ne işe yarar onu anlatalım. Mineralli yapıları nötre etmek için kullanılan bir sistem. Bu olmadan da kullanabilirsiniz ama sağlıklı kullanmada daha iyi olsun istiyorsanız bunu kullanmanızda fayda var. Burada iki tane çivimiz var. Arama yapacağımız yerde bunu topraklama biçimi, yani toprağa çakıyoruz. Arama yapmak istediğimiz yerde toprağa saplıyoruz. Diğer aparatımızı da bulunduğu alana saplayarak elli metre çevresini tarıyoruz. Buradaki uzun kablomuzun amacı hedefi bulduktan sonra derinlik hesaplamasında kullanılır. Öncelikle şu bilgiyi de paylaşalım sizlerle. Alan tarama sistemleri toprak altında soyut oluşmuş maden yapıları, boşlukları ve altının manyetik alanını yakalar. BİONİC A T dört cihazımızın tutuş yöntemi belirli bölgelerden tarama yapıyoruz. Antenlerimiz belirli yöne döndüğünde ters istikamete doğru dönüyoruz. Şu şekilde hedefe yönlendiğinde on metrede olabilir, otuz metrede olabilir, yüz metreye kadar da kesin yönlendirme özelliği vardır. Maksimum mesafe de dört yüz metredir. Şimdi bu uygulamadan sonra örneğin derinlik hesaplamasını nasıl yapacağız?
Arama yaptığımız yerin çevresinde bizi antenlerimiz nereye yönlendirmişse, nerede çapraz yapmışsa orada toprağa saplıyoruz. Diğer uzun olanı herhangi bir yer kablomuzu gererek toprağa saplıyoruz. Kablomuzun üzerinden çok yavaş adımlarla yürüyeceğiz. Hedefin üzerinden bir iki adım gittik, tekrar tutuyoruz. Bir iki adım gittik, tekrar tutuyoruz. Örneğin antenlerimiz nerede çapraz yaptıysa merkezle burayı ölçüyoruz. Tahmini derinlik bu kadardır. Yani üç metre ise beş metre mesafededir. BİONİC A T dört cihazımızın bir de iki kişilik karşılıklı kullanımında mevcuttur. Bu şekilde tuttuğumuzda antenlerimizin birbirine değer vaziyette tuttuğumuzda antenlerimiz hedefe doğru kırıldığını göreceksiniz. Bugün sizlere BİONİC A T dört alan tarama sisteminin kullanımına ilgili kısaca bilgi verdik. Tabii ki YouTube kanalımızda abone olursanız orada arazide daha detaylı videolarımızı izleyebilirsiniz. BİONİC A T dört alan tarama sisteminin yanı sıra mağazamıza geldiğinizde farklı alan tarama sistemleri de mevcut. Mağazamıza geldiğinizde ücretsiz eğitimlerini alabilirsiniz. Asya Dedektör Teknoloji Merkezimizde alan tarama sistemlerinin yanı sıra birbirinden farklı dedektör modelleri, yeraltı görüntüleme sistemlerini ister satılık ister kiralık da alabilirsiniz. Gelemeyen müşterilerimize de posta ödemeli kapınıza kadar da gönderim yapıyoruz. Ayrıca yeraltı görüntüleme sistemleri olan Mala G P R sistem ile de isteyen müşterilerimize zemin etüt çalışması yapılmaktadır. Bunun için de müşteri temsilcilerimizi arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.